Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. O şapkalı gizemli abi dedi ki madem etkinlik haberlerini veremiyoruz, içinden ne geliyorsa anlat. Ne anlatayım abi dedim. Öyle insanın aklına hemen bir şey gelmez diyecektim ama aklıma hemen bir şey geldi. Geçenlerde bir akşam tam uyuyordum. Bir baktım sokaktan sesler geliyor. Başta anlamadım. Dedim bu saatte sokakta ne sesi? Dışarı çıkmadım. Hemen camdan baktım. Bizim sokakta bakkal Ercan var. Şişman Ercan deriz. Kaç sefer gel bana çırak ol dedi. Cemil ne veriyorsa iki katını vereyim dedi de olmaz dedim. İşte o saatte bakkalı açmış. Bakkalın önünde onlarca kalabalık birikmiş. Annem geldi odama. 2 gün sokağa çıkma yasağı gelmiş dedi. E dedim bize bir aydır sokağa çıkma yasağı var. Biz böyle mi yaptık? Böyle dışarı çıkılır mı? Emo ile misket oyunumuz bile yarım kaldı. Ben Mina ile bile vedalaşamadım anne dedim. Hem Mina beni izliyor mudur acaba? Neyse, nasıl kapatacağım şimdi kamerayı? Heh, şöyle sanırım. Söyleyeyim de Mina ile ilgili bölümü silsinler. Utandım. <laughs>